Konuşabilir miyiz Aybüke?
Hayır Berk, gerek yok.
Peki, o zaman söz verdiğin kimya dersi için biraz oturabilir miyiz?
Kimya dersi mi?
Evet. Yarım kaldı biliyorsun. En azından onu bitirmek için biraz otur benimle.
Parasını verdim, karşılığını alırım diyorsun yani. İyi, peki tamam, öyle olsun. Hadi o zaman gidip yapalım şu parasını peşin ödediğin kimya dersini de alacak verecek kalmasın artık aramızda.
Banyolar, mutfak, yatak odaları, salon, hem yerler hem duvarlar, bütün camlar hepsi pırıl pırıl olsun istiyorum. Ama bak pırıl pırıl ha, ona göre.
Anladım.
Camlar ayna gibi olacak. Böyle baktığın zaman ışıl ışıl parlasın istiyorum. Tek bir parmak izi de istemiyorum ona göre ha. Ayrıca öyle hızlı hızlı yapıp da şişirmeye falan kalkma sakın. Zaten Talya takip edecek seni, merak etme.
Telya takip mi edecek beni?
Yani bir yeri falan atlarsan haberim olacak böylece.
Tövbe estağfurullah.
İyi hadi o zaman sana kolay gelsin. Hadi görelim bakalım. Çenen kadar kuvvetli miymiş elin kolun?
Görelim bakalım. Çene kadar kuvvetli miymiş kolun? Muhtaç olmasam ben yapamayayım bu işi. Allah muhtaç etmesin.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.